Merhaba, ben Sertaç Doğanay. Speaker Agency ile çalışmak benim hayatımdaki en büyük kolaylık. Çünkü yaklaşık üç dört senedir sadece profesyonel konuşmacı olarak çalışıyorum. Neden en büyük kolaylık? Çünkü müşteriyle yaptığım görüşmelerde onun hangi içeriği istediği, ondan sonrasında nasıl bir sözleşme yapılacağı, bunun ne zaman faturasının kesileceği, ne zaman bana ödemesinin yapılacağı gibi konuları ve hatta konuşma yapacağım yere nasıl ulaşacağım gibi detayları düşünmeme hiç gerek kalmıyor. Speaker Agency ekibi bunların hepsini benim için yapıyor. Dolayısıyla ben sadece içeriğime ve sahne performansıma odaklanabiliyorum. Türkiye'de konuşmacılık sektörü, daha doğrusu profesyonel konuşmacılık sektörü bana kalırsa son üç dört senede bayağı bir gelişme kaydetti. Çünkü ben profesyonel konuşmacılığı sadece o işi yapmakla tanımlıyorum. Yani aynı anda bir sürü işi yapan ama bunun yanında konuşmacılık yapan kişiler de var ama son üç dört senede gördüğüm kadarıyla benim gibi sadece bu işi yapan, sadece konuşmacılık ve moderatörlük yapan pek çok insanın olduğunu görüyorum. Şüphesiz Speaker Agency'nin bunda çok büyük bir katkısı var. Zaten Speaker Agency Türkiye'deki en büyük portföye sahip konuşmacı ajansı. Neden? Çünkü onların da sadece işi bu. Yani başka hiçbir işle uğraşmıyorlar. Bir etkinlik düzenlemek gibi, bir yayıncılık yapmak gibi ya da bunun dışında herhangi bir faaliyet alanları yok. Ondan dolayı da Speaker Agency'nin bu sektörün gelişimine katkısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü onların da aynı benim gibi odaklandıkları tek iş konuşmacılık ve moderatörlük. Onlara destek vermek, o kişilerin menajerliğini yapmak. Şüphesiz pandemi dönemi hepimizin hayatında büyük değişikliklere yol açtı ama benim hayatımda her şeyi değiştirdi. Çünkü ben bir sahne insanıydım, sahne performansı yapan bir insandım. Ama artık bütün performansımı ekran karşısında yapar hale geldim. Gerçi son zamanlardaki hibrit etkinlikler durumu biraz daha eskiye döndürdü ama artık işimizin çok büyük bir kısmı dijitalde olmaya başladı. Ve elbette bu bize başka fırsatlar da açtı ki Speaker Agency'nin çalışma alanlarından bir tanesi de bu. Ona kimi zaman marka işbirlikleri diyoruz, kimi zaman influencer marketing diyoruz. Benim de bu tür işlerin çok daha fazla içinde yer almama çok büyük katkıları oldu. Birinci yaşlarından itibaren beraber çalıştığımız, neredeyse on seneyi doldurduğumuz Speaker Agency ekibinin onuncu yaşını gönülden kutluyorum ve önümüzdeki senelerde onlarla çok daha güzel işler yapmayı diliyorum.